Arkadaşlar annemle nereye geldik? İlk önce kanalıma hoş geldiniz. Annemle e, bahçeye geldik. Baba, ay düşüyordum. Babaannemin bahçesine geldik. Buradan e, lahana toplayacağız. E, çünkü annem hep... He? <clears throat> Çünkü annem hep buradan lahana topluyor da annem... Aa, yok değil mi? Aa, burada iki üç tane bunları alalım. Niye olmaz mı? Yok arkadaşlar. Lahana. Şurada var diyorum, annem diyor onlardan bir şey olmaz. Neyse gidiyoruz şimdilik. Boş boşuna geldik ama yakın ya. Bizim eve yakın. Böyle. Oo, dışarısı da donuk donuk. Böyle. Küçük bahçeler. O gördüğünüz yer en büyük bahçe oluyor. Diyor, anneme diyor akşama doğru gideriz diyor. Hayatta akşam oraya girmem diyor. <laughs> Ay. Arkadaşım nar almıştı ya. E, hatta bir tane arkadaş bilmek istemişti narın tadı nasıl diye. Arkadaşıma sordum, dedi ki çok güzeldi narın tadı. Böyle kırmızıydı. Bunu annem nereden aldı bilmiyorum. Bunu da birazdan soyarız diye düşünüyorum ama onun tadını sordum. Çok güzel dedi arkadaşım. Ee, ama onlar da gerçekten güzel gibindi. Yani böyle e, bayağı güzellerdi ama bu da mı güzel?
Bu da güzel. Bunlar çok.
Ha, ben üşeniyorum bunlar.
Beş altı tane aldım o kaldı.
Ya ama soyması çok şey gıcık ya. Onu üşeniyorum yani.
Hmm.
Ama dediğim gibi kırmızı nar alabilirsiniz. Ee, tadı güzel dedi arkadaşım. Öyle yani. Şimdi de yemek yapmaya geçiyoruz. Bakalım. Şimdi de ıspanak yemeği yapıyoruz. Ee, şimdi hani bu kaşığı buraya koyuyoruz ama çünkü bunlar da A M S tencereleri. Bunlar bayağı eskidi, çizildi. Artık yani böyle pek önem vermiyor annem.
Önemli.
<laughs> Değil mi? Önem vermiyor değil mi?
He, vermiyor.
Ne yapacağım? Çünkü ilk başta önem veriyordu. Şimdi şu anda pek önem vermiyor. Çizildi zaten yani. Koy, mantar da güzel olur.
Tat
Tat verir evet. Aslında böyle e, kaşıkla çok mu?
Çok çok tabii. Hmm. Ekşi oldu.
Ekşi mi olur?
Sen aza gidiyor dedim diyeceğim.
Benim hep aza gidiyordu da hep çoğa gitmeye başladı.
Ne oldu sana böyle?
Bilmiyorum. Nazar değdirdiler.
Ne oldu sana böyle?
Ne oldu bana böyle? Ne oldu bana böyle? Hay hay hay. Şey e, ne diyecektim? E, salçayı yemeğin içine kaşığı attınız ya. Salçanın içine kaşığı e, şey yapamazsınız yani. Kötüleştiriyor salçayı. Bu kaşıkla alamazsınız. Ama aldık. Neyse. Yandı yandı. Neyse sen yap da. Ispanak, e, ıspanak çorbası arkadaşlar. İçine annem hmm, kıyma da koyacaktı. Ben dedim koyma dedim. Çünkü zaten mantar da var. Aslında koysaydık daha mı iyi olurdu bilmiyorum. Çünkü böyle şeylerin içine biraz seviyorum ama neyse kararımı veremedim. Böyle dedim olsun. Ben bu yemeği çok seviyorum. Hmm. Şimdi böyle köpürsün, kaynasın. Böyle yani. Altını da bayağı kısmış annem çünkü <laughs> dedi ki herhalde bu kız e, aklı burada olmaz. E, şey namaz kıl, namaz kılmaya gitti. Altını bayağı kısmış, o yüzden daha halen kaynamamış. Bana güven etmedi. Elimde hep telefon ya. Şöyle birazcık daha dolduralım. Ay kıracaktım bu. Hı. Oh çok da güzel kokuyor ha. Arkadaşlar bakın ben e, geçen hani böyle kutular almıştım da demiştim ya üstten gözükmüyor diye. O cam üstü cam olanları demiyorum. Ondan hariç olanları. Bakın e, bunu demek istiyorum. Mesela annem burayı açtığında bu üstünden hepsini görebiliyor. İçinde neler var diye görebiliyor. Bunları annem Action'den almıştı. Böyle buraya kadar hepsini dizdi. Tabii ki kapakları birazcık e, lekelenmiş. Bunları aslında annem demişti dolapların içlerini e, temizlememiz lazım. Acaba beraber mi yapsak diye, bilmiyorum artık. E, şeye cesaretim olursa beraber yaparız. E, bilemedim yani. Ama böyle e, çok güzel arkadaşlar. Bakın her yerden üstten görebiliyorsunuz. Pirinç olduğunu, ondan sonra e, ne bileyim şehriye olduğunu, hepsi ne görülüyor. Ama benimkinde böyle koyu böyle koyunca tabii ki üstü kapalı olduğu için gözükmüyor arkadaşlar. Yani e, sizler alırsanız üstü böyle olsun. Bunlardan böyle olarak internette de var, cam olarak şöyle tam olarak böyle alırsınız.
Arkadaşlar bahçeden geldik. Ee, lahanalar, lahanalar kalmamış. O yüzden toplamadık. Hatta ben anneme dedim ki birazcık dedim dolaşalım, gezelim dedim bahçede. Annem dedi ki yok dedi, eve gidelim, üşüdüm dedi. O yüzden eve geldik. Ee, ondan sonra geldikten sonra yemek yendi. Ee, çay içildi. Buraya e, bu sefer geldiğimde hiçbir şey arkadaşlar, hiçbir şey yapmadım. Gerçekten bir şey yapmadım. Dinlendim. Böyle bir kendime geldim, dinlendim. Evde yemek yap, temizlik yap, yemek yap, temizlik yap. Yani artık bana gelmişti. Gerçekten gelmişti. Ama annemin evine gelince dedim hiçbir şey yapmayacağım. Yorgunum dedim, hiçbir şey ellemeyeceğim. Çayıma kadar annem hep getirdi. Gerçekten Allah razı olsun yani. Normalde her zaman böyle geldiğimde büyük temizlik yapıyorum annemle beraber. Ama bu sefer hiçbir şey yapmadım. Böyle keyfime takıldım yani annemin evinde. İyi geldi bana. Aman aman vallahi billahi yoruldum yani arkadaş, eve gideceğim. Temizlik memizlik yani burada o keyfime göre oturdum, kalktım, yedim, içtim. Kız kardeşine geçen ekşine gittik. Bugün de aslında annemle dışarı çıkacaktık ama bugün her yer bizim buralarda kapalı. ikiye kadar açıktı. Ee, biz de ikiye kadar çıkamadık, dışarı çıkamadık. O yüzden gitmedik yani. En iyisi evde vakit geçirdik. Battaniyeyi de ben mahvetmiştim ya, çocuk annem çocuk battaniyesi örmüştü torun için. Ee, onu mahvetmiştim ya, üzerine çay dökmüştüm. Onu da yıkadı, e, kaneferde kuruttu. Hiçbir şey olmadı. E, yani annem dedi ki eğer bir şey olursa, e, şey olursa leke falan halen olursa dedi şey yapacağım dedi, yeniden e, öreceğim dedi. Ama hiçbir şey olmadı. Gerçekten öyle güzel temiz yıkamış ki e, hiçbir şey olmadı. Ona da sevindim yani bir şey olmadı diye. Şu gördüğünüz lamba var ya, konudan konuya hep geçiyorum. Şu gördüğünüz lamba çok hoşuma gidiyor. Böyle eski zamanın lambaları değil ama o lamba gibi şu e, lamba çok hoşuma gidiyor. Hatta kamerayı kapattıktan sonra buradan ışığı, lambayı kapatıyorum. Burayı açık bırakıyorum. Bu arkadaki şu duvar kağıdı da çok hoşuma gidiyor şurası. Acayip güzel. Lambayla birlikte çok tatlı durdu şöyle. Ama ev çok dağınık arkadaşlar. Acayip dağınık. Annem dedi ki şöyle dağınık dağınık kamerayı açma dedi ama ben öyleyim arkadaşlar. Dağınıkken de açarım. Dağınık değilken de açarım. Yani boş verin. Bu videoya daha bir şeyler çeker miyim, çekmez miyim? Bakarız artık yani. Arkadaşlar bakın, narı soymaya üşendim demiştim ya. Annem de böyle nar yapmış. Bakın meyveleri de soymuş. Şuraya da cevizleri de soymuş koymuş buraya. Vallahi gerçekten <laughs> gerçekten. Buraya geldiğimde ben de hiçbir şey yapmadım. Annem de bana bol bol hizmet yaptı. Hakikaten normalde aslında geldiğimde hep ben yaparım bir şeyler ama e, bu gelişimde hiçbir şey yapmadım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun diyorum ya. Allah razı olsun.
Yani. He?
Helal olsun.
Yani. Şimdi ben bunları güzelce yiyeyim de. Şimdi ben bunları güzelce yiyeyim. Annem bunu yıkadı arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı bakın. Güzelce çıktı. Hatta demişti ki çıkmasa yeniden yapacağım ama hiçbir şey olmadı. Hatta e, kurudu. Birazcık daha ördü yani. Kanepenin üstüne koydu. Kanepenin üstünde beş dakikada kurudu kız. Böyle. E, ipi de güzelmiş ki hiçbir şey de olmadı yani. Şampuanla e, yıkadı. Çok güzel. Arkadaşlar annemin evine gelip de kısır yemeden e, gitmek olur mu? Olmaz tabii ki. O yüzden kısır yaptık. Şöyle bunun içinde turşu var. Bunu ben yemiyorum. Aa, benimkisi şurada sade yani. O yüzden böyle burada turşulu var. Orada sadeli var. Burada da marul ve kıymalı börek de yaptık. Ama canımız pek istemediği için şöyle azıcık koydum ben. Ee, ve çay da yaptık. Şöyle çayı da şimdi koyalım. Dizi de başlayacak. Annemle dizi keyfi yapacağız. Dizi bakacağız. Vallahi canım da e, kısır. Ben çok seviyorum arkadaşlar kısır. Çiğ köfte, kısır, böyle şeyleri acayip çok seviyorum. O yüzden iyi oldu yaptığımız. Arkadaşlar bu kazağı annem teyzemin kızının oğlu için ördü. Çok güzel örmüş. Şuralar hele ki çok hoşuma gitti. Güle güle giyinsin çocuk. Gerçekten aslında e, evde olan kadınlar için böyle yapıp yapıp aslında e, gelir kaynağı olabilir. Ama tabii ki annem o konuda yapmıyor yani bunu hediyelik yaptı zaten. Birçok kişilere de böyle hediyelik yaptı da. Yani aslında kadınlar böyle e, yapıp yapıp işte gelir kaynağı olabilir de. Yani benim annem diyor ben aman öyle şeyle uğraşamam ya diyor hani gibisine. Öyle yapıyor bazen veriyor birilerine e, öyle hediye olarak yani. Derken, düzen yapayım derken şunu elime geldi. Bunu <laughs> düşürdüm. Bu da kırıldı arkadaşlar. Şu da kırıldı. Yanmıyor. Yani böyle aslında açıyorsunuz. Değişik değişik e, ışıklar çıkıyor ama şu anda yanmıyor yani. Kırdım. Bunu da kırdım. Annemin e, kilimini e, kirlettim. Battaniyesini kirlettim. Tupasını yaktım. E, yani evi yaktım, yıktım, geçtim gidiyorum. Ee, annem de hiçbir şey demedi. Dese bile e, umurumda olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü anne kız arasında böyle şeyler olmaz yani. Çünkü zaten annem öyle şeylere hiç kızmaz, hiç. Yani evi böyle alt üst et hayatta kızmaz ama battaniyeyi kızmıştı. Gerçekten battaniyeye kızmıştı. Çünkü battaniye e, torunun olduğu için kızmıştı yani. Ama battaniye zaten temiz oldu. Şöyle dedim burayı böyle toplayayım falan hani gibisine. Şu da şuraya koymuştum. Elimde gelince yıktım, geçtim gidiyorum yani.
Şu lamba Action'den almış annem. Geçen ben aldığımda benim lambayı aldığımda dedim benim lambadan alsaydın dedim. Öyle demir arkadaşlar. Bu birazcık plastik ama bu da güzel. Ee, bunun da rengi böyle değişiyor. Action'den aldı bunu. Şöyle renkleri falan değiştiriyor. Bakın ben şu yeşil rengi çok beğendim. Böyle yeşil gözükmüyor şu anda ama yeşil yani. Kamerada yeşil gözükmüyor. Neyse şimdi e, yola doğru çıkacağım. Şunu da şuradan alayım. Şu şuradan kalksın. Ben her seferinde geldiğimde şöyle düzen yapıyorum ama annem de düzeni birazcık karıştırıyor. Şu anda tam olarak yapama, yapmadım yani, böyle bırakıp gidiyorum. Çünkü çıkmam lazım. Neyse, şurada da başörtü için iğneleri var. Böyle yani. Aslında parfümleri daha çok var ama dolabın içine koymuş galiba. Böyle şimdi çıkacağım yola. Arkadaşlar ben eve geldim. Annemden geldim. Çok güzel vakit geçti annemde ama dediğim gibi gerçekten annemin evinde hiçbir şey yapmadım. O gördüğünüz hani dedim ya şuraya düzen yapıyorum diye. Orada zaten pek bir şey yoktu. Orayı birazcık düzelttim. Tam da düzeltmedim yani. Hatta ben anneme giderken de dedim ki e, büyük temizlik yaparız ama hiç hiç canım istemedi. Dinlendim, yedim, içtim, oturdum, kalktım. Kız kardeşim geldi. Erkek kardeşim geldi, e, çocuğu getirdi. Ondan sonra e, dışarı çıktık, işte Action'e gitmiştik. Sonradan e, dışarı çıkmadık da. Ben de annemde e, iki, iki gece mi? Üç, üç gece annemde kaldım. Yani geldim şimdi evi temizlemem lazım. Bayağı evde, kendi evimde bayağı temizlik yapmak lazım. O yüzden şimdi birazdan buraya girişeceğim, eve girişeceğim. Bu videoda birazcık kısa oldu, biliyorum kısa oldu. Ama daha daha güzel videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.